Mehmet Tezkan, MHP evet derse ne olur, hayır derse ne olur? MHP lideri Bahçeli biz evet veya hayır demedik dedi ve ekledi. MHP ilke ve ülkülerine uygun olacak şekilde teklifi inceleyecek, kararını verecektir. Başbakan Yardımcısı Canikli teklifi önce MHP'ye götüreceklerini, MHP'nin onay vermesi durumunda meclise getireceklerini söylemişti. Anayasa değişiklik önerisi önce MHP'ye gidecek. Gelelim başlıktaki soruya. MHP evet derse ne olur, hayır derse ne olur? Evet derse iktidar partisi başkanlık sistemini getiren anayasa teklifini meclise getirir. MHP evet diyeceği için 330 oy bulunur. AKP içinden fire çıkmaz, başkanlık sistemini istemeyenler, karşı olanlar bile FETÖ'cü damgası yeme korkusuyla evet der. İktidar partisi bütün imkanlarını seferber ederek referanduma yüklenir. MHP hayır derse işte zurnanın zırt diyeceği yer burası. MHP ikna olmayınca iktidar partisi başkanlık hayalinden vazgeçer mi? Hayır. Ya tekliflerini meclise getirerek tartışmaya açarlar, kamuoyuna mal ederler, seçmene hazırlarlar ya da doğrudan halka şikayet etme yolunu seçerler. Bu muhalefetle anayasa değişikliği olmuyor propagandasına başlarlar. Her iki seçeneğin de sonu seçimdir. Çünkü iki partiden biri MHP veya HDP barajın altında kalmadan başkanlık sisteminin kapısı aralanmaz. Peki seçim ne zaman olur? Kamuoyu yoklamaları ne zaman derse iktidar partisi için en uygun zamanda 2017'nin ilkbaharı da olur, sonbaharı da. İktidar partisi 2019'u beklemez mi? Uygun tarih, uygun şartlar bulamazsa bekler. 2019'da Cumhurbaşkanı seçimiyle genel seçimi bir arada yaparak başkanlık rüzgarı estirir. O tarihe kadar fiili durum devam eder. Rejim krizde mi? Bahçeli'nin AKP başkanlık sistemiyle ilgili inadını sürdürecekse anayasa değişikliğini meclise getirsinler, ya 367'yi aşarak kanunlaşacaktır ya da 330'u aşarak referandum yoluyla milletin kararına sunulacaktır çıkışıyla başkanlık sistemini gündeme getirmesinin sebebi rejimin krize girmesiymiş. İki başlı olmasıymış. Cumhurbaşkanının başkan gibi davranmasıymış. MHP çözüm arıyormuş. İşin ilginci başbakan da rejimin krizde olduğunu söylüyor. Krizi aşmak için başkanlık sistemini öneriyor. Başbakanın elini tutan var mı diye sorarsanız yok. Hükümetin icraatını taş koyan var mı? Yok. Devletin zirvesinde ihtilaf var mı? Yok. Bu iktidar OHAL'in de getirdiği yetkilerle 12 Eylül rejiminden sonraki en güçlü hükümet. Ama dillerde rejim krizde sözü hiç eksik olmuyor. Mehmet Tezkan, Milliyet.